Eğer bu köpeği buradan alınsın diye hiç fark etmez.
Çok kötü oldu ya.
Kulübesi dışarıda. Kulübesi dışarıda. İçeri alıyorsa kim alıyorsa ondan hesap sorulacak. Ben size bir şey söylemiyorum.
Bir şey yapmıyor ki ya.
Kim yapıyorsa kapıyı açık bırakılmayacak. Eğer telefonla kim ediyorsa ileri grup, kim yapıyorsa hesabını soracağım. Sokağın köpeğini, herkesin baktığı köpeği, hiç kimseye zarar olmayan şu köpeği alınsın diye belediyeye kim arıyorsa, kim arıyorsa uğraşacağım onunla. Bilin, tek biz yaşamıyoruz bu dünyada. Hayvanlar da var. Kime zararı var bu köpeğin? Kime zararı var? Biraz insan olalım ya. İnsan! İnsan olalım. Yeter ya. Apartmanın içine giriyorsa kapıyı açık tutmayacaksın. Kim açık tutuyorsa duyarlı olacak. İnsan olacak. Kapıyı açık tutmayacak. Şu kadarcık yeri çok görmeyeceksiniz bu hayvanlara. Herkese söylüyor. Daire 16'dayım. Adım Özay Kaya.